Merhaba, ben Samet Ulutaş.
Merhaba, ben Elif Dandan.
Bugün sizlere bir Scrum takımında sprint uzunluğunun nasıl belirleneceği konusunda bilgi vereceğiz. Elif, biz de bu konuda bilgi paylaşabilir misin?
Tabii ki. Öncelikle sprint uzunluğu PBI'ları tamamlamaya yetecek uzunlukta olmalıdır. Scrum Guide'da da belirtildiği üzere sprinti fikirlerin değere dönüştürüldüğü Scrum'ın kalp atışları gibi düşünebilirsiniz. Sprint uzunluğu maksimum bir takvim ayı olacak şekilde düzenlenebilir. Sprint süresinin çok uzun belirlenmesi durumunda içinde bulunduğumuz kompleks ortamdan dolayı karmaşıklık ve risk artabileceğinden sprint hedefi geçersiz hale gelebilir. Daha sık öğrenim döngüsü ile maliyet ve efor riski limitlenebilir. Her sprinte aslında kısa bir proje gözüyle bakabilirsiniz bu noktada. Sprint sürelerini belirlerken temelde birkaç başlıktan bahsetmek isterim. Bunların ilki mühendislik pratiklerini ne kadar uygulayabildiği. Nasıl ki normal nabız değerleri kişiden kişiye farklılık gösterir ancak belirli bir aralık içinde olması gerekiyor. Takımlarda da ideal sprint süreleri farklılık gösterebilir. Nabız örneğimden devam edecek olursak, yetişkin ve sağlıklı insanlarda kalp atış hızı dakikada 60-80 aralığında olması normaldir. Uzun zamandır sporla ilgilenen kişilerde nabız 45-60 seviyelerine kadar düşer. Kalp atış hızınız dinlenme esnasında ne kadar düşükse o kadar iyidir diyebiliriz.
Metaforik örnek çok güzel Elif ama bu konuyu sprint uzunluğuna nasıl bağlayabiliriz?
Şöyle ki bunları test otomasyonu, CI/CD dediğimiz sürekli entegrasyon, sürekli teslimat gibi mühendislik pratiklerini uygulayabilen deneyimli takımlara benzetebiliriz. Mühendislik pratiklerini uygulayan takımlarda DAN tanımına uygun değerli çıktılar üretebilmek daha kısa zaman alacaktır. Tıpkı biraz önceki verdiğim örnekte spor uygulayan kişiler gibi. Bir diğer parametre ise proje süresidir. Bunun özellikle proje için kurulmuş takımlarda geçerli olabileceğini belirtebilirim. Diyelim ki 3 ay sürecek bir proje çalışacaksınız ve bu sprint süresinin aylık olarak belirlendiği durumlarda paydaşlarla ancak 2 demo yapılabilecektir ve bu riskleri minimize etmek adına geri bildirim almak için yeterli olmayabilir. Bir diğer parametre ise paydaşlarımız ve içinde bulunduğumuz ortamın dinamiklerinin ne sıklıkla değiştiğiyle bağlantılıdır. Yani özetle iyi bir sprint uzunluğu sonuç üretecek kadar uzun ancak riski sınırlayacak kadar kısa olmalıdır diyebilirim. Bunu belirleyebilmek için ise deneyimsel öğrenme oldukça önemlidir.
Paylaşımlar için çok teşekkürler Elif.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Agile olun, agile kalın.